Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Bir kediyle bir farenin oynadığı bir masal varmış. Haydi hep birlikte bakalım nasıl oyun oynamışlar birbirlerine. Bir kedi bir fareyle tanıştı. Bin dereden su getirerek ona arkadaşlık teklif etti. Sonunda fare onunla aynı evde kalmaya razı oldu. Yalnız kış için hazırlıklı olmalıyız. Yoksa açlıktan gebeririz, dedi kedi. Bana bak fare, sen her yerde öyle dolaşamazsın. Yoksa kapana yakalanırsın. Bu öneri mantıklıydı. Önce bir çanak iç yağ satın aldılar. Ama nereye koyacaklarını bilemediler. Uzun uzun düşündükten sonra kedi, en iyisi bunu kilisede saklayalım, dedi. Oraya gidip bunu çalmak kimsenin aklına gelmez. Sunağın altına yerleştiririz. Zorunlu kalmadıkça biz de elimizi sürmeyiz. Neyse, böylece çanağı güvenceye aldılar. Ama aradan çok geçmedi. İç yağını düşündükçe kedinin ağzı sulandı. Bak sana ne diyeceğim fare. Amcamın karısı bir çocuk dünyaya getirdi. Benden onun vaftiz babası olmamı rica etti. Ben bugün kiliseye gideceğim. Ev işlerine sen bak, dedi. Tamam tamam, hadi git. İyi bir şeyler yersen beni de düşün. Şaraptan ben de tatmak isterdim doğrusu, diye cevap verdi fare. Ama tüm bunlar doğru değildi. Kedinin ne amcası vardı ne de ondan vaftiz babalık için bir ricada bulunmuşlardı. Kedi doğru kiliseye yollandı. Çanağın bulunduğu yere usulca yanaştı ve şapırdata şapırdata yağı yalamaya başladı. Sonra şehirdeki evlerin damlarında dolaştı. Her fırsatta güneşlendi. Yağı aklına getirdikçe hep bıyıklarını temizledi. Ancak akşam olunca eve döndü. Geldin mi? Neşeli bir gün geçirmişsindir. Hmm. E işte. Çocuğa ne isim koydunuz? Defol, dedi kendi donuk sesiyle. Defol mu? Tuhaf bir isim. Sizin ailede bu isimde olan biri var mı? Ne varmış ki bu isimde? Diye karşı çıktı kedi. Senin vaftiz babanın kırıntı çalan ismi daha mı iyi sanki?
Neyse, bir süre sonra kedinin yine iştahı kabardı ve fareye bana bir iyilik yap. Ev işlerine bugün de sen bak. Beni yine vaftiz baba olmam için çağırdılar. Çocuğun boynunda beyaz bir halka varmış. Onun için reddedemedim, dedi. Saf fare buna razı oldu. Kedi yine kilise duvarlarından süzülerek çanağın yanına vardı ve bütün yağı yedi. En tatlı yemek beleş yemek diye mırıldandı. O gün keyfi yerindeydi. Eve döndüğünde fare, "E çocuğun adını ne koydunuz?" diye sordu. Sonol diye cevap verdi kedi. Sonol mu? Yok yahu. Ömrümde böyle bir isim duymadım ben. İddiaya girerim, takvimde böyle bir isim yoktur. O nefis yemekten sonra kedi ağzını ıslattı. Hak oyun üçtür diye mırıldanarak fareye şöyle dedi. Yahu yine vaftiz baba olmamı istediler. Bu seferki çocuk kapkara doğmuş ama ayakları beyazmış. Vücudunda da hiç tüy yokmuş. Böyle bir şey dört beş yılda bir görülürmüş. Eh gitmeme izin verirsin değil mi? Ben hala kafamı defol, sonol isimlerine taktım. Niye böyle demişler acaba? Gri hırkanı giymiş, bir köşeye çekilmişsin. Sık sık dışarı çıkmazsan böyle cahil kalırsın işte, diye cevap vermiş kedi. Ve kedinin yokluğunda fare evi topladı. Bu arada kedi çanağın dibini yalamakla meşguldü. Kendi kendine şu bitse de ben de rahatlasam diye söylendi. Ve karnı iyice doymuş olarak gece yarısına doğru eve döndü. Fare hemen üçüncü çocuğa ne ad koyduklarını sordu. Kedi, bunu da beğenmeyeceksin dedi. Yokol ismini verdiler. Yokol mu? Bu da ne demek diye sordu. Sonra kafasını iki yana sallayarak köşesine çekildi ve kıvrılıp uyudu. O günden sonra kimse kediyi vaftiz baba olması için çağırmadı. Kış bastırıp da dışarıda yiyecek bulunmayınca farenin aklına yazın sakladıkları iç yağ geldi. Kediye dönerek, "Kedi, gel şu bizim yağ çanağını alalım. Ne de lezzetli gelecek bize şimdi," dedi. Olur diye cevap verdi kedi.
Tatlı dilini pencereden uzatmak kadar hoşuna gidecek. Derken yola çıktılar. Kiliseye vardıklarında çanağı buldular. Ama içi bomboştu. Fare, şimdi neler olduğunu anladım. Amma arkadaşmışsın be. Hepsini sen yedin. Defol, son ol diye beni de uyuttun. Kapa çeneni diye bağırdı kedi. Bir kelime daha söylersen yerim seni. Yok ol diye haykırdı zavallı fare. O bunu der demez kedi bir pençe attıktan sonra fareciği yutuverdi. İşte dünyada da böyle işler oluyor bazen.